Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Sessiz savaşçım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam dur, buraya keserim.
Tamam. İşte şimdi yüksek kupalarda savaş topu oynayacağız. Kontrolden çıkış haritamız. Hadi bakayım hızlı bir şekilde hazır ver.
Dur buraya keserim şimdi şeyde. Adamların içinden geçeceğiz. Başlayamadan lobiye dönecekler. Güzel bir şey neydi ne diyorlardı?
Komp.
Yok lan. Hani böyle yok yok.
Güzel bir taktik.
Bir dinle 2 dakika, hani böyle video çekiyorlar ya, ondan sonra komplikasyon mu diyorlar lan? Complication. Biliyor musun onu?
Hayır.
Neyse hadi bir şeyler de.
<laughs>
<laughs> Dur buraya keserim şeyde. Adamlar şey bir şey de havalı.
Evet arkadaşlar öyle bir taktik yapacağız ki adamları daha gözlerini açmadan lobiye dönecekler. Hadi bakayım hazır ver lan.
Tamam. Şimdi arada sırada bir şey de oraya alırım ben ses olarak. Tamam mı? Ama şey böyle mesela gol attık evet diye bağır falan, tamam mı?
Evet arkadaşlar başladık şimdi. Maçtayız. Yanımda sessiz savaşçı var.
Yok dur öyle yapmayacağım. Edit yapacağım şu an. Burası ne dediğim şu an önemli değil.
İnternet gitti, internet gitti, internet gitti. Edit. <laughs> Çok güzel edit yapılır ha.
<laughs> İnternet gitti, internet gitti. <laughs> Lan oraya alacağım lan, komik bir şey yaparız.
<laughs> İnternet gitti.
<laughs>
<laughs> Ay, yardım geliyorum. Yardım geliyorum. Evet arkadaşlar. Hadi gol! İşte bu. Adamları lobiye göndereceğiz. Go home lobby. Lobby. Yallah lobi lalla. Evet. Evet bir tane vurduk.
Bir daha vurduk.
Evet. <laughs> Evet Bibi. Bibi attı Bibi.
Tamam.
Markoş.
Bu çok havalı değil onlar. Devam devam. Hazır at.
Abi hayır çok çıkıyor.
Birkaç tane tur yapmamız lazım. Şu 5 tane turun son 5 turun editini yapacağım, anlıyor musun?
Aga video 10-15 dakikalık oluyor benim.
Bu kısa olsun, bir şey olmaz. 2 dakikalık olsun. <laughs> Ama güzel olsun yani. 2 dakikalık ama güzel 2 dakikalık. Öyle boş 5 dakikalık video değil.
Aga videonun yarısını keseceğiz lan biz bu gidişle.
Ya öyle olması lazım Muhammed. Yarım saatlik sen bütün turu yapıyorsun. Öyle çok sıkıcı oluyor. Kim bütün turunu izleyecek?
Tamam sus da. Müzik koyacaksın değil mi?
Yok Muhammed, sessiz edit.
Ben sessiz koyuyorum da videoyu.
Sen video kesimini falan hiç biliyor musun?
Hayır. O ne?
Yani kesiyorlar şöyle cırık.
Aga iki seviye olamadım, ne olacak?
<laughs> Ne olsun ya? Şimdi olursun.
Doğdum.
Muhammed bok gibi oynuyorsun. Edit yapacaktık ya.
Mayına atlayan ben. Evet gole gidiyorum. Gol baba proş.
Gol at. Ben attım lan. <laughs> Nasıl oraya attım lan?
Bilmiyorum, içimizden geçtim.
Oğlum havalı oyna lan. Cidden çok iyi.
Aga internet çok kötü. Mortis ne?
Muhammed tut.
Aga ben neyim?
Orası çocuğusun.
<laughs> O kadar doğru da. <laughs>
Oğlum hadi ya, bir konsantre ol.
Evet arkadaşlar. Evet Mortis pas at. Pas gel.
Evet.
Kral TR7 CR7.
Evet.
Ve
Evet. Ya.
wow! İşte bu.
Nasıl fake lan? Ya çıkma çıkma.
Var mı lan takipçilerimin önünde?
<laughs> Zaten bırak keseriz. Kesmiyormuşum.
Bunu kes. Evet arkadaşlar mod. Ve karşı Joker Gear bir tık ya ama adamlar ama biz daha iyiyiz.
<laughs> Ya çocuk sus lan. İnternet.
Adamlar iyi olabilir. Ama biz düşmanlarımızdan daha güçlüyüz.
Sıçtık bu arada.
Lukaku
Sıçtık bu arada. Muhammed. Muhammed sıçıyoruz.
küfür etme. Annem babam izliyor bunları.
Keseceğim ya.
Ha, o ne? O adamlar. Adamlar elimize veriyor. Atmazlarsa en adi o en ben.
En adi o ya. Adam ismi güzelmiş. Joker Gear 5 ve işte. Kaybetmeyelim, kaybetmeyelim.
Aga. Şimdi.
Aşağı gelsene Muhammed.
Geliyorum.
E ben herkesi öldürdüm. Niye gol attılar? Neyse.
Arkadaşlar burayı keseceğiz.
<laughs> Niye diyorsun?
Pardon. Vurma bana takipçilerinin önünde değil.
Kafa atarım lan.
<laughs> Aa, götüm güzel. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Karşımızda kimler var? Karşımızda botlar var. GG, S, mayonez, domates, pilates.
Muhammed. Çok cringe konuşuyorsun oğlum.
Cringe'im oğlum ben. Cringe ne demek? Kraliçe gibi bir şey mi? <laughs> Kraliçe.
Kral mıral de şöyle havalı konuş. Deniz Servan gibi.
Kral. Kral. Deniz Servan gibi. Evet arkadaşlar Deniz Servan öldü.
Çok mu komik öyle orospu çocuğu gibi konuşuyor.
Küfür etme. <laughs> Takipçilerimin önündeyim.
Önünde.
Arkasında mıyım oğlum? Evet arkadaşlar. Bana vuramıyorlar çünkü o kadar güçlüyüm ki. Artık maçı var ya direkt saldılar yani. GG. Çok havalıyız. Gol. <laughs> Bam.
Evet.
Evet. Evet. Buraya çok güzel bir et yapıştırılır. Manga, manga, manga. Manga, manga.
Tamam sus lan ben ne lan oğlum.
<laughs> Ağzımda efekt yapıyorum.
Evet. Büyükler büyük. Benim bütün.
Aga sus, videodayız.
<laughs>
Mango, mango, mango.
Tamam.
Oo gol.
<laughs> Çıkma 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 çıkma.
<laughs> Açıldı.
Oy!
Jimin Safaka.
<laughs> Hangi dil konuşuyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Kral mıral da öyle yapma işte bak.
Tamam.
Oğlum lan oyunun sesi yok.
Var, hayır, o kendisinde var oyun sesi.
Ama şeyi kapattın ya. Bence yok.
Var aga sesi. Kral C'ye de hadi. Kral.
Oğlum sus 2 dakika boş konuşma.
Kral de dedin.
Ya tamam çok kral dedi sen de.
<laughs> Çok kral dedi. Hiloş. Evet arkadaşlar, çok iyiyiz.
Oğlum sen çok ölüyorsun.
Ne yapalım? 80 yaşında dayılar oynuyor bu oyunu. Ama biz genciz. Dinamiyiz.
Adam gol atıyordu atamadı yazık. Allah yardım etsin. Lak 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 orospu lak. Çok lak lak.
Evet.
Evet.
Aga gel, aga gel, aga gel, geri gel.
Niye?
Adam geliyor.
Gelmesin.
Gelirse. Beni can basayım, perut yapacağım. Tam derman derk.
Hiper ulti hotlar. <laughs>
Hotla dedi. Eğer girsek.
Sen bir orospu çocuğusun.
Videodayım arkadaşım. Eğer gol atsaydım dünyanın en havalı etti olurdu.
Hiper basacaktım da sen yoktun. Videoyu geri aldım.
Evet, gol.
Adamlar bize atıyor, çocuk seviniyor.
<laughs>
Bak.
Bam.
Bak şimdi edite bak, sıra bende.
Aga birlikte yapalım. <laughs>
Şimdi ben böyle. Oy iyiydi lan, yok lan bok gibiydi. Neyse oraya komik efekt koyarım. Diye osurma <laughs> sesi falan. Osur.
Aga bu arada az önce çok iyi oynadım, orayı koyarız.
Lan öyle mal mısın lan?
Aga mermim yoktu.
<laughs>
Aga eğer maçı kaybedersek çok cringe oluruz. Tam derman derken.
Neyse burayı keseriz. <laughs> Lan ters döndü.
Ha bu kadar girmiş. Evet arkadaşlar, tehlike geldi.
Hazır hazır. Babam bağırıyor. Galiba biz gidiyoruz.
Kraken Surge. Sen gidersen ben de gelmiş olurum değil mi?
Evet şu tarafa geçelim de. İnternet çeksin.
Arkadaşlar yer değiştiriyoruz. Aman yön değiştiriyoruz.
Hadi hadi.
Evet, sessiz efsane ne diyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar karşıda saf
Ama sen çok arkadaşlar diyorsun.
kardeşler mi diyeyim, ne diyeyim?
<laughs> Ne bileyim.
Edeler. Kral.
İyi ki bir şey dedik.
Adamlar çok no skill. Benim
Sen nesin o zaman? Yemin et. Geliyorum anne. Sen de gelin. Tamam.
tamam yine gelmiyor. Hadi görüşürüz.
Muhammed. Sıç. Muhammed sıç. Geliyorum ilk labodayım. Lan Allah'ım.
Oh, gidiyorsanız dikkat edin.